İzmir otuz sekizinci olan il kongresi vardı. C H P'nin arbede çıkmıştı, ara verilmişti ve bugün C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu olay çıkaranların araştırılması talimatını verdi.
Bir saniye, görüyorsunuz orada tartışma var. Yerinize oturun. Değerli arkadaşlar.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk kongreleri olaylı başladı. İzmir otuz sekizinci olan il kongresinde seçimi mevcut C H P İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu kazanırken kongrede gergin anlar yaşandı. C H P lideri Kılıçdaroğlu olayları çıkartanların araştırılması için talimat verdi. C H P İzmir İl Kongresi'nde altı yüz on yedi delege il başkanını, yönetim kurulunu ve kurultay delegelerini seçmek için oy kullandı. İl başkanı adaylarından Aytekin Tunus ve Şakir Başak birleşti. Tunus Başak lehine adaylıktan çekildi. Ancak Şakir Başak yüz otuz sekiz oy alırken Şenol Aslanoğlu dört yüz on iki oyla C H P İzmir İl Başkanı seçildi. Kongrenin gerçekleştiği salonda liste krizi meydana geldi. Divana yüz elli iki il delegesi tarafından blok liste önergesi verildi. Bir grup çarşaf liste örgütün alın teridir pankartı açarak sloganlarla salona girdi. Çarşaf liste isteyenlerle blok liste isteyenler arasında gerginlik yaşandı. C H P İzmir Milletvekili Deniz Yücel, C H P Çiğli Eski İlçe Başkanı Mert Özcan ve bazı delegeler sahneye çıkarak blok listeye itiraz etti. Protesto edenlerin kürsüden uzak tutulması için yapılan müdahalenin ardından gerginlik kavgaya dönüştü. Blok liste isteyen delegeler İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ve C H P İl Başkanı Şenol Aslanoğlu'nun üzerine yürüdü. Polisin araya girmesiyle Divan Başkanı kongreye yirmi dakika ara verirken Soyer ve Aslanoğlu kongre salonundan polis eşliğinde çıkarıldı. Gerginliğin son bulmasıyla yeniden başlayan kongrede delegelerin oyuyla blok liste yöntemiyle seçime gidilmesi kararlaştırıldı. Kongrede yaşanan gerginliğin ardından C H P'den yapılan açıklamada Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, olağan İzmir İl Kongremizde kamuoyuna yansıyan ve parti kültürümüzle bağdaşmayan olayları çıkaranların araştırılması ve gerekli işlemlerin yapılması talimatı vermiştir ifadeleri kullanıldı.
Ekonomik zaferlerle taçlandırılmazsa siyasi.